Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher Yaman'ı affedecek mi? Yaman hatasını ne, Yaman hatasını nasıl telafi edecek? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman ile Seher eski günlerine dönsün, çok mutlu olsun diyenler ve Zuhal ile İkbal'in yaptıklarının bedelini ödemesini isteyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yaman sonunda gerçeklere ulaştı. Fakat Yaman'ı bekleyen büyük bir tehlike olabilir. Dedektif öldü. Bu ölüm Yaman'ın üstüne kalabilir. Çünkü Yaman Fırat'tan numaranın nerede olduğunu bulmasını istemişti. Bu yüzden Ali şüpheli olarak Yaman'ı gözaltına alacak. Yaman gerçekleri öğrendiğinde hem Seher'e yaptıklarından pişmanlık duyup üzülecek hem de bu olayın üzerine kalmasına sinirlenecek. Seher ise ne olursa olsun Yaman'a destek olacak. Hatta Yaman'ın kurtulması için Ali ve Fırat ile de konuşacak ve onlardan yardım isteyecek. Seher'in bu tavrı Yaman'ı daha da üzecek hatta. Yaman'ın suçsuz olduğu daha sonra ortaya çıkacak. O zamana kadar da Zuhal konağı terk etmenin planını yapacak. İkbal ise bu olaya kılıf bulacak. Yaman kurtulduktan sonra Seher'e daha fazla geç kalmamak için aşkını ilan edecek ve bizler de özlediğimiz sahnelere kavuşacağız arkadaşlar. Sizce Yaman bu olaydan kurtulur mu? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.